Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi başlıyoruz. Bugün ateş adam olduk arkadaşlar. Bakalım nasıl güçlüymüş. Nasılmış? Bir bakalım. Arkadaşlar bir de abone olup like atmayı unutmayın. Bazı kişiler abone olup like atmıyor. O yüzden atın. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar var mı? Yorumlara yazın. Oo, güzel. İyiymiş bu. Sevdim ben ateş adamı. Arkadaşlar bu oyunda en güçlü şeyine, karakter ne söyler misiniz? Ateş topu kalsın. Şimdi tam olur. Birazcık saldıralım. Al sana. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Ben bir tane arkadaşımla geçmek istiyorum. O yüzden bana abone olup like atar mısınız? Ondan dolayı mı? O yüzden bu kanalı açtım.
Ay, yeni özel gücümüz geldi. Ateş sineği. Uy. Tamam, ben öldürdüm onları şimdi. İlk önce şu karanlığı öldüreceğim. Yok, zaman öldüreyim. Aa. Yanan olduk. Hayır. Ya niye bana dalıyorlar ki hep? <clears throat> Kaç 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 kaç. Vurayım dedim adama. Adam beni öldürüyor. Dın öldüm. Kral benim. Üste. Kral benim. Heh, şimdi yine dropper'ımızı alacağız. Dropper, dropper. Ve ikinci kata çıktık arkadaşlar. Şimdi ikinci kattayız. Bakalım ikinci katta nasıl bir yetenekler, özel güçler var. Bu benim. Ay arkadaşlar, zengin olduk. Şu uzaya saldıralım. Al sana. Al sana. Nerede ya bu? Öldürdüm. Arkadaşlar bu oyunu sevdim ya, güzelmiş. Fena değil.
Yine dropperlar. Her zamanki olduğu gibi. Ne geldi? Oo, noob canavarı gelmiş. Noob canavarı. Ana ne kadar tatlı şey. Arkadaşlar çakallık yapacağım. Burada bekleyeceğim. Sonra paraları ben alacağım. <laughs> Uzaktan vurayım daha hızlı. Hayır. Hayır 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 hayır. Ölmüyorlar da bak. Şu çok sinir bozucu. Ölmüyor. Hop öldüm. Ve koşun. Koşun. Allah dın dın dın. Aha zengin oldum. Zengin oldum arkadaşlar. 20K param oldu be. Bakalım yeni özel güç neymiş? Bum. Uy, bak bu hepsinden güzel bence ya. Gittikçe daha da güzelleşiyor özel güçler. O ateş adam. Animeye benzedim ya. Anime ateş adam. Kral benim. Birazcık şuna dalalım. Adam neye uğradığını şaşırdı. Uzayı da yok edelim. Görüşürüz uzay. Aha ölmedi. Ve ölmüyor. Ve öldüm. Benden güçlüsü yok burada.
Arkadaşlar yorumlara yazın, bu oyuna devam edeyim mi? Güzelmiş. Buz adam falan olurum dünya. Aha, yeni özel gücümüz. Kuyruklu yıldız. Şu havaya çıkalım. Şunu atalım. Uy! Gerçekten gittikçe güzelleşiyor özel güçler ya. Bayağı iyi. Şu mesela tepeye çıkabilirim. Yok, öyle bir bak yokmuş. İnşallah buraya atmamışlardır. Ha, tamam, yana atmışlar. Allah. Allah, öl. Öl öl öl. Lav'ı öldürdük. Ve ben de öldüm ama. Adamlar niye füze atıp duruyor ya? Ay, yanımdan mı geçti o? Yanımdan geçti gibi ya. Son anda kurtuldum. Ve bir tane daha dropper aldık. Kime uçsam acaba? Kime uçayım? Şu karanlığa uçayım ya. Ha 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 ha, girdim. Al sana, al sana, al sana ve öldüm. Ateş karanlıktan daha güçlü. Ateş karanlığı aydınlatır. Yerçekim gel buraya. Ya ne oluyor ya? Cık, olmuyor. Şuradan zıplayacağım. Şu sarıdan zıplayacağım. Ve beyin bedava. Ne oluyor ya? Kim kime saldırıyor anlamadım. Aha. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Kaç kaç kaç. Şimdi gel. Hop. Ve görüşürüz. Hayır. Ne oluyor, öldüremedim ha. Öldürdüm.
Kimi öldürsem acaba? Kristal'i öldüreyim. Bay bay. Aha, hava saldırısı mı? Allah. Heh. Kaçtım. 180 bin paramız olmuş. 201 bin param var. Acaba ne alsam? Yetenek mi? Büyük damlalık 3 mü alsam? İkisini de alayım. Hayır, ikisini de alamadım. Özel yeteneği aldım. Tamam, yanma mı? Nasıl bir şey bu? Oo, bu da güzel. Ama bence kuyruklu yıldız daha güzel ya. Hadi bakalım. Ya ne oluyor? Ben niye şuraya çıkamıyorum? Ay yoruldum ya. Birilerini daha öldürek. Kral benim. Buz adam. Al sana. Ay vuramadım. Ha şimdi vuracaktım az öncekine. Görüşürüz buz adam. Aa ölmedi. Yanma. Yanma kullan. Bom. Öldü şimdi. Hiç kimse beni öldüremiyor. Lav bile beni öldüremez. Lav ateşi yener. Ama burada ben yenerim. Arkadaşlar devam etmemi söylüyorsanız buz olacağım diye diğer bölümde. Arkadaşlar. Hop beyin bedava. Daha kolay çık. Ya. Max şansım. Vallahi kahretsin. Şunu ben bir öldüreyim. Kuyruklu yıldız bam. Nerede bu? Öldü herhalde. Ama benim de canım çok az kaldı. Kolaydı. 300 bin param olmuş ve 353 bin. Ya ben niye şuna basıp duruyorum? Üf, yeteneğimizi aldık ki. Bakalım yeteneğimiz. Uy. Ama geri attırması kötü oldu ya. Geri niye attırıyor ki?
Ve üçüncü kata da geçtik. Yine mega dropper. Yine. Niye hep dropper var ki? Bu sefer düşmeyeceğim. Bu nasıl bir şey ya? Nereden gidiyor? Allah, atla. Ya şansa bak, niye hep bana geliyor ya? Bak, heh. Ben bir daha oraya girmeyeceğim. Bir daha oraya girmeye çalışmayacağım. Cık, olmuyor. O nasıl bir şey ya? İçeri nasıl konuluyor? Bende yok. Haksızlık. Haksızlık var. Hız iksiri mi? Ha, daha da hızlandık. Uf. Flash'ım ben. Öldüler mi? Ölmemiş. Bay bay. Aha dur bir. Yukarı çıkmanın yolları. Böyle zıplayacaksın ha. Bak böyle. Hayır hayır. Ya. Burada da mı var ya? Robux mu? Aha. Aha buz adam. Ben onu yenebilirim. Hemen geleyim. Öldüreyim ya. Para kazanak biraz. Çok az param kaldı. 16.000 lira. Ay 1 milyon para olmuş ya. O dropper çok iyi. Hızımı içeyim. Şöyle. Dın, öldüm. Hayır. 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 Öl bakayım. Oyun kastı, bu ne? Al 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 al. Al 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 al. Yanma kullan. Kullan yanmayı. Herkes öldü.
Ya ben nereye atıyorum bunu? Kral benim. Güzel de tam tutturamıyorum ya. Öldü mü? Adam ölümsüz ya. Adam ölümsüz. Ve bye bye. Öldü yani herhalde. Ha, ölmüş. Bakalım kaç paramız olmuş. Oo, kaç para? Toplam 7,5 milyonu geçmiş paramız. Zenginiz artık. Oha, füze. Şimdi yandınız. Kime atsam? Şunu atacağım. Ve adam öldü. Aa, dördüncü kata çıktım ve gizemli blok aldım ve arkadaşlar her şey bitti. Ben de videoyu kapatıyorum. Geneden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.